Arkadaşlar, bugün sizinle resim yapacağız. Hem de nasıl bir resim olacak bunu size göstereceğim. Arkadaşlar, bu nasıl bir resim olacağını söylüyorum. Ben bugün okulda, bugün değil de yani bayağı bir geçti. Nasıl desem, 2 Ağustos'ta İstiklal Marşı'nın 10 kısmını okuyanlar için belge vereceklermiş. Bizimkini hala vermediler ama verebilirler her an müdür bizi çağırıp. Onunla ilgili bir tane resim yapacağım ben arkadaşlar. Nasıl bir resim olsun? Şöyle benim kafam bok gibi oldu. Ay bok gibi oldu bu. Zenci. Böyle az. Şöyle saç. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Şöyle saç yapalım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. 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 Ay şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Çok güzel oldu. Ayakta şöyle ayak. Ha, bitti, çok güzel değil mi? Elimde de bölge olsun. Şöyle belki. Saçım da böyle çok olsun. Çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Sanat eserim. Şimdi gerçek sanat eserimi gösteriyorum arkadaşlarım. Benim gerçek sanat eserimi hiç kimse görmemiştir bu dünyada. İlk defa siz göreceksiniz. Durun. 2 dakika bir durun arkadaşlarım. Arkadaşlar ayarladım. Arkadaşlar susacağız. Sadece bu resmi izleyeceğiz. Nasıl yapacağımızı. 1, 2, 3 dediğimde başlayacağız. 1, 2, 3. Ay durun arkadaşlar.
Aa, olamadı, olamadı. Olamadı. Gelin arkadaşlar, ben bunu tutturacak bir yer bulayım. <laughs> Şöyle. Şunu gerçekte güzel çizmeye çalışacağım. Evet. Ben bunu uç takayım geleyim. Arkadaşlar uç taktım. Şöyle deniyor. Görüyorsunuz. Bu resmi saymayalım arkadaşlar. Şöyle arkasında var ama bir şey olmaz. Şöyle. Ay ne kadar düzgün yaptım. Arkadaşlar benim gerçek sanatım böyle. <laughs> Ay ucu bitti arkadaşlar. Şöyle. Çaldık hemen. Belge alacağım için biraz şöyle şöyle. Arkadaşlar İstiklal Marşı'nı siz de onun kıtasını okuduysanız bu siz de olabilirsiniz. İstiklal Marşı yazılıyor öyle.
Bok gibi oldu bu da. Neyse. 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar bunu böyle bir şeye çevirdim. Gördüğünüz gibi. Çok tatlış. 3, 2, 1, 1, 1, 1, 1. Bir dahakine bir de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kötü yapsam da benim abone olur musunuz lütfen? Hiç takipçim yok. İlk defa ben bu kanalı açtım. Benim kanalım yok. Öyle. Lütfen bana abone olun. Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğerki videomuzda sizlere daha güzel şeyler yaparım. Hatta hani siz yorumlara yazın. Yorumlardan bakarak ne istediklerinizi, ne içerikleri yapmamı istiyorsunuz yorumlara yazın. O şeyden, yorumlardan bakarak sizlere o şey videoyu çekeceğim arkadaşlarım. Tabi videonun başlığı ne olsun onu da yazmayı unutmayın. Ve beni seviyorsanız dediğim gibi istediğim şeyleri yapmak zorunda değilsiniz. Çünkü siz benim arkadaşlarım olacaksınız.
<laughs> Şöyle bok gibi oldu. Bunu beni seven arkadaşıma yolluyorum. Beni kimi seviyorsa o arkadaşıma yollayayım. Sizi çok seviyorum. Şöyle. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Arkadaş. Arkadaşlarım. Bye. Görüşürüz.